Habertürk'ten Ahmet Kıvanç'ın haberi şu şekilde: yıl sonuna kadar bir kanun değişikliği yapılmadığı takdirde SSK ve Bağkur emekli aylıkları Ocak ayında sadece 2023'ün Temmuz-Aralık dönemindeki enflasyon oranında artacak. 2023 yılı enflasyonu %62 olursa Temmuz-Aralık dönemindeki enflasyon %35,25 olacak. SSK ve Bağkur emekli aylıkları da bu oranda artacak. Ancak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca emeklilerin aylıklarında ilave artışa ilişkin bir çalışma yürütülüyor. Bu çalışma çerçevesinde kanun değişikliği yapılarak 6 aylık enflasyon oranının üzerinde bir artış yapılması bekleniyor. SSK ve Bağkur emeklilerine yönelik bu ilave artışın Ocak ayında yürürlüğe girecek şekilde hayata geçirileceği tahmin ediliyor. Emekli maaş zammı için üçlü artış formülü. Emekliye zam düzenlemesi için tüm gözler 1 Ekim'de yeni döneme başlayacak meclise çevrildi. 17 milyona yakın emekli için de maaş zammı formülleri netleşmeye başladı. Duvar aralarına EYT'lilerin katılmasıyla sayıları 17 milyona yaklaşan emekliler iyileştirme çalışmasını bekliyor. Yapılan çalışmalara göre hem kök aylıkları artıracak hem de en düşük emekli aylığı ödemesini yükseltecek formüller masada bulunuyor. Ayrıca bir de emeklilere 3. ikramiye müjdesi bekleniyor. Takvimin haberine göre ikramiye merakla beklenirken, bu konudan ayrı olarak bir de iyileştirme çalışması yürütülüyor.